Mehmet emmi kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ne yaparsınız maşallah köyümüzde ummalı çalışma yapıyorsunuz.
Ya işte ne yapalım, devlet büyüklerime güvenerek anladın mı? Bu parkeye başlayıp
Ne kadar ödenek aldık Mehmet emmi?
işte, he?
Ne kadar ödenek geldi?
Yani 30 milyar lira devlet tarafından ödenek geldi.
Yetiyor mu bize?
Yetmiyor. Devletinden tekrar vatandaştan bekliyoruz.
Köyümüzden de iş gücü yardım alıyor mu?
İş gücü yardımı almıyoruz.
Niye?
Yani diyorlar ki bu sene kuraklık oldu.
He.
Bu sene kuraklık oldu. Yani bu yıl yardım yapamayacağız. Pancarımız da yok. Sulanın arazimizde olmaysak ben de dahilim çiftçi olarak gerçekten bir şeyde zararlıyız yani. %75 kaybımız var. Ama seneye bu sene böyledir ama halkım fedakardır. Yani seneye bunu böyle tahmin ediyorum ki 50 bin taş alacağına köyümün inanıyorum. Aleykümselam. İnanıyorum. Yani alırız yani. Köyde karınca kaderinde köy.
Bu parke taşları nereler yapmayı düşünüyorsunuz köyümüzün hangi mevkilerinde yapacağız?
Vallahi köyün ana merkezini yapmayı düşünüyoruz. Ana merkezinden başlayacağız. Yeteri kadar halka bir göstereceğiz. Ondan sonra salgın yapacağız. Güzelmiş. Biz de katkı payları yaparız. Zenginlerimizden, iş adamlarımızdan bir şeyler bekliyoruz. Bir şeyler bekliyoruz bu. Yani bunun devamını isteriz muhtarım. Her sokağa olsun denildiği zaman anladın mı? Bu işleri dedim
Bu ara yollara bu asfalt mı olacak?
asfalt düşünüyoruz. Asfalt sözü verdiler il meclis üyelerim.
Caminin
Kaymakamım işin bitiminde programları işi yaptıktan sonra ben de asfalt hazırlığı da çalışma yapıyorum. Yani işte diyor asfaltlanacağım, yaptıracağım yer.